Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere GSB Biz ile vergisiz telefon indirimi nasıl kazanılır bundan bahsedeceğim. Yani vergisiz bir telefon almak istiyorsanız bunun nasıl yapılacağını ben size buradan göstereceğim. Şöyle yapılıyor arkadaşlar. Hemen Google'a girdik ve GSB Biz yazıyoruz. Hemen size tekrardan şöyle yazayım ve göstereyim. Bakın buna tıklıyoruz. Sonrasında yapacağımız şey şu. Genç Teknoloji Destek var. Bakın buraya gelip telefon desteği ve başvuru diyoruz. Şimdi hemen burada yapmamız gerekiyor. Evet, giriş yapmamız gerekiyor. Ben girişim yapıp geliyorum hemen. Girişimi yapıp geldim. Tekrardan aynı yere geldim ve telefon desteğine başvuru dedim. Aynı şekilde tablete vesaire de buradan başvuru yapabilirsiniz. Oh, burada bir sürü şey var. Bunların hepsini onayladım. Bakın burada TC kimlik numaram, doğum tarihim ve adım falan yazıyor. Bunları da onaylıyorum. Sonrasında devam et diyorum. Bakın arkadaşlar, burada sizin aldığınız cihazın firma VKN, TCKN'si faturasının üzerinde yazar. Birincisi bunu, ikincisi fatura numarasını, üçüncüsü fatura tarihini ve IMEI'yi girmeniz gerekiyor. Çift IMEI varsa bunu açıp ikinci IMEI'yi de girmeniz gerekiyor. Bunların hepsi faturada yazıyor. Bunları bulmanız gerekiyor ve girmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bu şekilde yapılıyor işlem. Tabii ki benim evimde bir cihaz olmadığı için ben bunları yapamayacağım. Ama bunları doldurarak da yapabiliyorsunuz. Unutmayın ki poşet parası dahil olmayacak arkadaşlar. Yani herhangi bir şey dahil olmayacak. Tek telefon. 9500 lira altındaki tek telefon. Sadece telefonun parası. Başka hiçbir şey olmayacak. Ve kendi hesabınıza ödeme yapmış olmanız gerekiyor. Veyahut da kendinizin soyundan, işte babanızın vesaire yapmış olması gerekiyor ödemeyi. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.